Bu zamanda öyle fevkalade hakim cereyanlar var ki. Her şeyi kendi hesabına aldığı için. Faraza hakiki beklenilen ve bir asır sonra gelecek. Başka yerde 50 sene diyor, bir asır diyor. Demek ki ikisi de var. O zat dahi bu zamanda gelse harekatını o cereyanlara kaptırmamak için. Bakın o çok cümle çok enteresan arkadaşlar. Burayı yani böyle bold bold yapmak lazım. Hani movement diyoruz ya. Gülen bu. Harekat diyor. O cereyanlara kaptırmamak için ne olacaktı? Yani eğer Hoca Efendi o tavrı, o net ayrışmayı ortaya koymasaydı ne olacaktı? Hafizan Allah erken <laughs> vefat etseydi. Yani belki cemaat o harekatını o cereyan, diğer cemaatler, diğer tarikatlar gibi ne olacaktı? Harekatını o cereyanlara kaptıracaktı büyük ihtimalle. Büyük oranda. Siyaset alemindeki vaziyetten feragat edecek ve hedefini değiştirecek diyor. Bakın arkadaşlar. Yani siyaset alemindeki vaziyetten feragat edecek, hedefini değiştirecek diye tahmin ediyorum. Allah. Yani feragat ediyor. O çünkü bu sefer dünyadaki hizmet zarar görecek. Yani siyasileşecek, siyasi algılanacak. Ne olacak? Feragat ediyor. Bir yandan da altı tepsiyle bırakıyor ve hedefini değiştirecek. Evet. Daha büyük, daha geniş şeye çevirecek. Hem üç mesele var. Biri hayat, biri şeriat, biri imandır. Hakikat noktasında en mühim ve en azamı iman meselesidir. Fakat şimdiki umumun nazarında hala alem icraatında en mühim mesele hayat ve şeriat görünen o zat şimdi olsa da üç meseleyi birden umum ruhi zeminde vaziyetlerini değiştirmek, nev-i beşerdeki cari olan adetullah'a muvafık gelmediğinden bu konuda Ahir Zaman Üç Günü isimli derste bunu uzun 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 konuştuğumuz için girmeyeceğim. Bu temel meselesi bu. Yani adetullah'a bu sosyolojik bir vetire bu yani. Ta ki iman hizmeti saffetini umumun nazarında bozmasın ve avamın çabuk ifade olunabilen, ki ifade olundu. Yani ifade kelimesi de çok ağır bir kelime. Yani avamın çabuk ifade olunabilen akılları ifade etti diyor yani. Çok ağır bir şey söylüyor. O hizmet başka maksatlara alet olmadığı tahakkuk etsin. Etti mi? Etti. Her türlü zulme rağmen yani hedefini şeyini değiştirerek ne yaptı? Alet olmadığı tahakkuk etti.